Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz CEO Taşkın Köse. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz ve bu alana ilginiz nasıl başladı?
Aslında bizim hikayemiz aileden başlıyor. Babam 1977 yılında Samsun Çarşamba'dan İstanbul'a geliyor ve o dönemlerde bir alüminyum firmasında usta olarak işe başlıyor. Ve o alüminyum firmasında zamanla ustabaşı olarak 77'li 80'li yıllarda ustabaşı oluyor o yıllarda ve fabrikadan ayrıldığı süreçte 86 yılında beraber ortağıyla beraber İlhan Tuğ ortağı, ikisi de ustalar. İkisi de ilkokul mezunu ama ikisi de çocuklarını en iyi derecede eğitmek için her şeyi yaptılar o süreçte ve fabrikayı birlikte küçük bir atölye olarak, tezgah olarak kurdular. 86 yılıydı. Ben İngilizce İktisat mezunuyum normalde. Amerika'da işletme master'ı yaptım. O süreç içinde her yaz, her okul tatilleri döneminde, üniversite dönemi dahil olmak üzere çalıştım. Ve süreçteki tüm imalat, montaj ve diğer konularda bilgi sahibi oldum. Tabii bölümüm İngilizce İktisat olmasına rağmen teknik bir konu, cephe konusu. Alüminyum cam ve değişik malzemelerle cephelerin nitelikli hale gelmesi ve insanların yaşamasını sağlamak için. Dolayısıyla biz de bu süreçte babalarımızla beraber devam ettik. 2011 yılında babamız şirketi satacağını söyledi kendisi. Biz de 20 senedir birlikte olduğumuz birliktelikte bu işi bırakmak istemedik ve babadan tekrardan şirketi diğer ortağın oğlu ile beraber, İlhan Bey ile beraber, İnan Tuğ ile beraber ve Hakan Bal ve Tuncay Gider diye de iki ortağımız vardı o süreçte. 4 ortak işe başladık. 2011 yılından bu zamana 14 yıl boyunca ilk 10 yılında 4 ortak olarak devam ettik. Son 4 yılımızda da 2 ortak olarak devam ediyoruz. Birisi inşaat mühendisi Hakan Bal. O sadece işin teknik mutfak kısmına bakıyor. Çünkü alüminyum giydirme, cephe ve imalat ve cephelere bunu aplike etmek tamamen bir mühendislik konusu. Ortağım da inşaat mühendisidir. Şöyle söyleyeyim, cepheden adam yapabilir yani ya da alüminyumdan adam yapar desem daha doğru olabilir. Kendisi öyle bir mühendistir. Bunun kanıtı da benim yaşım 53, yaklaşık 35 senedir bu işin içindeyim. İşin vizyon kısmında, satın almada, şirketin uluslararası alanda temsilinde ben söz konusuyum. Ortağım da işin mühendislik kısmında ve mutfağında.
Bunun gibi mega projeleri uluslararası alanda ve Türkiye'de birçok yerde kuleler anlamında, hastaneler, oteller anlamında tamamladık.
Çok tebrikler.
Dolayısıyla aileden cepheciyiz diyebiliriz yani.
Ne güzel. Peki ne tür hizmetler veriyorsunuz? Biraz anlatır mısınız? Çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. Bizim en profesyonel olduğumuz alan giydirme cephe ve binalardaki total cephe kalitesi. Yani farkımız da buradan kaynaklanıyor. Tezgahımızda otomasyonla imalatta en üst teknikleri kullanmaktayız. Hem alüminyumun işlenmesinde hem panellerin hem de değişik cephe malzemelerinin işlenmesinde son teknik otomasyonla işlemimizi yapıyoruz. Bir de kendi çocuklarımı da işe aplike ettim. Bir oğlum Malta'daki şirketimizin başında duruyor, inşaat mühendisi. Bir büyük oğlum işimizin stok kısmına bakıyor, imalat kısmında Türkiye'de ona bakıyor. Bir oğlum da şu anda işte satın alma süreçlerinde ve diğer tabii üçüncü jenerasyon devam ettirmesi için yapıyoruz.
Ne güzel. Üçüncü jenerasyon devam ettirsin bu işi. Harika.
Ana sistemimizin klasik giydirme cephenin yanında Unitize panel sistemleri, pencereler, doğramalar, yani cepheyle ilgili düşünebileceğiniz sıvadan seramik uygulamalarına, alüminyum kaplamalara, ahşap kaplamalara kadar total bir hizmet sunuyoruz. Yani biz sadece bir alüminyum doğrama, alüminyum giydirme cephe üreticisi değil, aynı zamanda bir çözüm üreticisiyiz. Yani binayı elimize aldığımız zaman giriş kapısından son noktasına kadar, sıvasından boyasına kadar, alüminyum cephe sistemlerinden giydirme cephe, kompozit panel, seramik uygulaması varsa A'dan Z'ye bütün hizmet veriyoruz. O da bizim zaten farkımızı kanıtlıyor ve yaptığımız tüm projelerde yurt içi ve yurt dışı, bunun içinde 100 metrenin üzerinde birçok kule var ve bu hizmeti hem yurt içinde hem yurt dışında yapacak şekilde tezgahlarımızı da en üst otomasyonla yönlendiriyoruz. Ve ortağım Hakan da işin içinde mühendis olduğu için bir işe giderken ne kadar mega olursa olsun, projedeki sistemlerde seramiğinden camına, alüminyumundan boyasına ne olursa olsun gözüm arkada kalmadan o işin imzasını atıyorum ve ortağıma mutfak kısmında devrediyorum.
Emanet edebiliyorsunuz. Ne güzel.
Ve işin satın alma ve müşteri ilişkileri ve tahsilat kısımlarıyla yine ben vizyonda ben olduğum için ve yatırımlarda da aynı zamanda.
Harika.
Şu anda hem Türkiye'de hem Malta'da iki tane şirketimiz var. Malta'daki şirketimizin başında oğlum duruyor. Orada 30 tane elemanımız var ID'li ve Avrupa'nın her yanına hizmet veriyoruz. Şu anda sadece Malta'da değil, yaptığımız birçok projenin yanında şöyle söyleyeyim.
Tabii. Lütfen.
Mesela şu projeyi örnek göstereyim size. Bu proje Malta'da Bet365 diye 2019 yılında ilk Malta'ya gittiğimizde yaptığımız ilk projedir.
Çok güzel.
Ve kapak sayfası olarak da bunu koyduk.
Harika. Çok güzel.
Bet365 bildiğiniz gibi online bahis sektöründe dünyanın İngiliz firması olarak dünyanın lider firmalarından biri.
Fortina projemizde şöyle söyleyeyim, şöyle açacak olursak çok bloklu bir iş.
Tabii. O da çok şık.
4 tane blok var. Barcelo Fortina Hotel, Barcelo Fortina Otel'in yanında Barcelo Residence ve en sonda da Bet365 binası olarak 4 blok var. Bu işi tam bir,
Harika. Barcelo çok büyük bir zincir.
evet, Barcelo Fortina Hotel olarak bu otel şu anda tescillendi ve Malta'nın en büyük, aynen ve ilk işimiz olduğu için buna biz teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok büyük bir zincir. Dünyanın birçok yerinde var. İstanbul'da da var aynı zamanda. Ne güzel. Çok gurur verici. Çok tebrik ediyorum hakikaten.
2019 yılı bir de şöyle bir özelliği var bu işin. İşi aldık, Taca İnşaat firmasıyla yapıyorduk. Onlar bir takım sıkıntılar yaşadılar, ayrıldılar oradan, biz tek kaldık. Yani başka bir Türk firmasıyla geldik ama tek kaldık.
Hı.
Bütün işi biz sabırla bitirdik ama Covid başladı. Covid başlayınca Covid'in mücadelesini yurt dışında gösterdik.
Maalesef.
Sadece yurt içinde değil, imalatta değil. Tüm montaj ekiplerimiz oradaydı. Bir sürü sıkıntılar yaşadık. Hani ekiplerin karantinaya alınması, buradan malzemeyi gönderememek gibi.
Maalesef.
Ama işimizin arkasında durarak 4 bloğu da bitirdik ve Malta'da bunun gibi 4-5 tane mega proje daha bitirdik 5 sene içinde.
Hı.
Şu anda ilk başladığımız yerden çok farklı bir konumdayız ve Malta'da ne diyeyim size, burada diyelim Türkiye'de çok rekabet ortamı var. Hem İstanbul hem Ankara cephe firmaları çoğunlukta. Ama Malta'da bir İtalyan firması, bir Malta firması, bir de bu tarz projeleri yapılacak şekilde biz iştirak ediyoruz. Zaten bir ada. Hani çok fazla gibi gelmese de insanlar bana dediler neden adadasın?
Evet. Hı hı.
Ben dedim ki ada bir Avrupa ülkesi.
Tabii.
Birincisi tüm işçilerim ID'li şu anda.
Hı.
Almanya'da Mannheim'da şu anda bir otelin renovasyon işini aldık mesela.
Güzel, tebrikler.
Reyniers alüminyum sistemleriyle yapacağız kısmet olursa. Camı şişe camdan alıyoruz. Ne bileyim değişik en kaliteli markalarla en üst düzeyde işleri yapmak için uğraşıyoruz ve bunu da altyapıyı hem yurt içinde hem yurt dışında sağlam kurmaya çalışıyoruz yani.
En kaliteli malzemeler, o çok güzel. Ne güzel, harikulade. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok gurur verici. Çünkü ülkemizi temsil ediyorsunuz. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Şimdi bizim en büyük vizyonum, benim zaten dediğim gibi biraz önce de bahsettiğim gibi yaşım 53'e geldi. Çocuklarımı büyüttüm. 4 tane oğlum var.
Allah bağışlasın. Ne güzel.
4 oğlum da tabii en küçüğü 3 yaşında diyeyim, en büyüğü 33 yaşında. Arada 27 ve 19 yaşında bir oğlum daha var.
Allah bağışlasın.
4 oğlumda da gurur duyuyorum. Biri büyük olan 33 yaşında benim yanımda stok alanında çalışıyor, imalat kısmında. Biri yurt dışında, biri de burada yanımda dediğim gibi. Onlarla beraber vizyonumuzu en iyi şekilde yurt içinde, yurt dışında temsil etmek istiyoruz. Hedefim bu şu an için.
Hedeflerinize ulaşmanızı diliyoruz. Emin adımlarla ilerliyorsunuz zaten.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrikler. Sizi en çok gururlandıran proje hangisi?
Şimdi iki tane projeden kısaca bahsetmek istiyorum size.
Hı hı.
Birincisi 2011 yılında biz babalarımızdan bu işi devraldığımız zaman hiç kulemiz yoktu yaptığımız. Yani yüksek katlı 30 katın üzerinde 100 metrenin üzerinde hiçbir kule referansımız yoktu. Ama mega proje olarak birçok projeler babamızla beraber bitirmiştik zaten. Onlar da çok büyük projeler yapıyorlardı ama bir kulemiz yoktu. Ben de o süreçte Amerika'da master'ı da bitti, geldim. Zaten çalışıyordum, işin içindeydim. Bir de şirketi devralınca Empire State binasını karşıma koydum. Önce bir tablo olarak. Bu çok ilginç bir anekdottur.
Tabii.
Empire State binasını karşıma koyduktan tam 6 ay sonra, çünkü hedefledim. Dedim ki madem bizim bir kulemiz yok, Türkiye'de kimse kule vermedi bana. Neden? Kule referansınız yok diyor. Halbuki 20 yıllık firma, birçok taahhütü bitirmiş, yurt içi yurt dışı taahhütler yapmış, sağlam bir firma, aileden bir firma.
Tabii. Hı. Sağlam binalar, büyük projeler yapmak. Hı hı.
Ama kule tecrübesi yok diye böyle yaptılar. Ben de o süreçte böyle bir hep kendimi motive etmek için hani Empire State binasını da çok beğenirim.
Evet.
Amerika'daki kalan yegane binalardandır ve eski teknolojiyle yapılmasına rağmen yani o binayı rol model olarak koymuştum.
Müthiş. Manzarası harikadır. Yukarı çıkıp bakarsınız.
İşte Allah'ın işi bize Irak Erbil'den Empire Complex projesi geldi.
Oo, bir empire daha geldi.
Bakın yani Empire Complex projesi şimdi bu Allah'ın bir lütfu mu diyeyim, bizim iyi niyetimizden mi diyeyim?
Ne güzel. Müthiş, müthiş bir şey. Doğru.
Bakın şöyle, bu proje bir tane ana merkez kule, yanda iki kule, burada arka tarafa geçtiğinizde 3 tane, 6 tane ofis kuleleri derken tamamen çok büyük bir kompleksti.
Kesinlikle. Kısmet olmayan bir kule. Şahane. Ne güzel.
Ve buradaki ortadaki şu gördüğünüz kule, şu kule 136 metre yüksekliğindedir ve Şenyuva'nın ilk kulesidir.
Hı hı. Evet.
Adı da Empire. Yani şimdi isim yani.
İsim bile aynı.
İkinci, evet, oradan zaten yol aldık ve Türkiye'de İstanbul içinde Brandium dahil olmak üzere, Ataşehir'deki finans merkezi dahil olmak üzere birçok projede, mesela bakın bu en son bitirdiğimiz kule işlerimizden bir tanesi.
Muhteşem bir şey. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Bu Garanti Kozan'ın yine 42 katlı kulelerinden iki kuleyi bitirdik, tamamladık burada. Bu hemen Ataşehir'de finans merkezinin tam karşısında Mimar Sabri Paşa Yiğit Bey'in planı kalp şeklinde olan bir binadır. Yukarıdan uçakla gelirken Sabiha Gökçen'e geliyorsanız bu binanın planını üstten kalp görüyorsunuz.
Çok güzel.
Öyle bir binadır. Ve bunun gibi bu kataloğumuzda da yer alan birçok kuleyi yurt içinde yurt dışında başarıyla Allah'a şükür tamamladık yani.
Harikulade. Ne güzel.
Vizyonumuzla da çocuklarımın da enerjisiyle ve benim enerjimle, ortağımın da teknik destekleri ve bize katılımıyla birlikte ilerliyoruz.
Ne güzel. Evet. Peki şirketinizin ismi ve marka kimliği sizin için ne ifade etmektedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şenyuva ismi 1986 yılında firma kurulmadan önce bahsetmiştim size. 1977'li yıllarda babam bir alüminyum firmasında çalışıyordu.
Hı hı.
O firmadan ayrılıp 86'da ilk firmayı kurdukları zaman daha isim yok firmada. Ama o 20 yıllık çalışma sürecinde, babamın daha önceki çalışma sürecinde Zühtü Şenyuva diye Beytemhan'ın şu andaki işte Günay Restoran'ın olduğu bir binadır.
Evet.
Beytemhan Ermeni Mezarlığı'nın tam karşısında.
Tabii.
Bizim ilk projemizdir o. O da nasıl oluyor? Babam elinde çantayla geziyor. Bir yeni bir yer açtık. Hani tanıdıkları geziyor. Adam da daha önceden villasında falan çalıştığı için çok iyi tanıyor babam ustabaşı olarak. Zühtü Şenyuva Bey, kendisi Zühtü Bey diyor ki oğlum sizin paranız yoktur, yeni açmışsınız, alın bir çanta parayı, gidin şu binayı yapın diyor. O binayı yaptıkları zaman oradan sonra 86 yılından sonra firma ilerlemeye başlıyor ve o süreçte şimdi babamın soyadı Köse, ortağımızın soyadı Tu.
Büyük referans. Tabii.
Ama yani Köse Tu Alüminyum olması lazım değil mi normalde? Ama hayır, bizimkiler ahde vefa örneği olarak ve bu ilk işi bize kazandırdığı için Zühtü Bey'in soyadını koyuyorlar ve anlam olarak da bence çok güzel.
Evet.
Biz çünkü yaptığımız cephelerdeki enerjimizle, estetiğimizle, yaptığımız mühendislik çalışmalarıyla ve insanların konforunu camdan alüminyuma, kompozitten seramiğe kadar dış cephede boyasına varıncaya kadar şen bir hale gerçekten getiriyoruz yani.
Ne güzel. Doğru. Hı. Şen bir hale getiriyorsunuz aslında. Güzel bir yaşam alanı, değil mi?
Aynen. Şenyuva anlamıyla bu.
Ne güzel.
FasadArt'ı ise bakın bu firmayı 5 yıl önce kurdum Malta'da.
Hı hı.
O zaman ismi bunu düşünerek yaptık. Dedik ki biz ne yapıyoruz? Biz gerçekten cephede sanat yapıyoruz.
Sanat yani aslında.
Şimdi düşünün ki bir terziye gittiniz, İtalyan bir terziye gittiniz.
Doğru.
Dediniz ki benim kalıbıma göre süper bir kumaşla süper bir elbise istiyorum. Şimdi terzi ne yapıyorsa aslında binalar içinde biz de aynısını yapıyoruz.
O titizlik.
Yani bina bize ya çelik ya beton yapıda herhangi bir şekilde geliyor. Bir tasarımı varsa bize bir tasarım veriliyor. Biz ne yapıyoruz? Terzi gibi önce ölçüyoruz binayı.
Evet.
Kolu nasıl, bacağı nasıl, kolunu kaldırdığında yırtılmasın, statiğe bakalım.
Evet. Hı hı. Hı. Evet.
Öbür tarafta fazla eğer sıcak bir yerse o sıcağa göre özel camlarla ve özel yalıtım malzemeleriyle üretim yapalım. Yani işi hem teknolojik hem de yalıtım anlamında en iyi hale getiriyoruz. Bu da FasadArt ismini ortaya çıkardı.
Ne güzel.
Yani cephede sanat.
Harika.
Şimdi FasadArt isminin rengini de turuncu renk. Bizim normalde Şenyuva alüminyum.
O da bir yaşam sevinci.
Şenyuva alüminyum mavidir.
Evet. Aha.
FasadArt'ı da dedik ki logosunu seçerken bakın logoda bile FasadArt ve Şenyuva'nın logolarını şöyle göstereyim.
Renkli. Evet, renkli. Ne güzel. Evet.
İkisini birbirine çok meç ettik ve özel bir çalışma yaptık.
Süper. Ne güzel.
Bu isim de Malta'da çok güzel tuttu. Allah'a şükür.
Hı hı. Maşallah.
Hatta şimdi FasadArt Malta'ya açtık. Eğer 3 numaradaki oğlum İbrahim Amerika'da okuyacak. İnşallah Bahçeşehir'de okuyor şu anda. İşletme mühendisliği okuyor.
Son 2 yılını orada okuyacak. Orada da FasadArt Amerika diye, FasadArt USA diye bir şirket açılımı girişimimiz var.
İnşallah. Hı hı.
En azından ticaretimize de uluslararası alanda devam etmek istiyoruz.
Uluslararası bir globalleşme değil mi?
Zaten bu ticaretimizi şöyle söyleyeyim.
Önemli.
Orta Doğu'da biraz önce gösterdiğim Empire binası dahil Erbil'de birçok proje yaptık. Ve 2022-23 yılında ihracatımızla ödül aldık.
Ne güzel. Bizim ihracata çok ihtiyacımız var ülke olarak.
Yani metalciler tabii ihracat olarak Allah'a şükür 2022-23'te Empire'dan sonra Erbil Media City, Bulvar gibi imza projelere uyguladık ve başarıyla gerçekleştirdik.
Ne güzel.
Hatta şöyle söyleyeyim, çok basitçe hemen kısaca bir şey göstereyim, tek bir proje göstereyim.
Tabii, lütfen.
Çok özel bir proje çünkü bunu görmenizi istiyorum.
Lütfen. Ne güzel. Hepsi birbirinden değerli gerçekten.
Yani
Çok çok güzel referanslar bunlar. Yani
bu projemizde uluslararası alanda ses getirdi. Çünkü yazılara ve video çekim kameralarla önünde video çekimler yapıldı. Bakın, bu Erbil Media City projemiz.
evet. Hı hı.
Burada Philips'le ortak bir çalışma yaptık. Burada gördüğünüz beyaz kareler var ya, bu beyaz kareler aslında özel ışığı yansıtan plexiglas paneller, maviler de camlar.
Evet.
Bu beyaz panellerin içinde de yaklaşık toplam iki binada 3300 tane led var. Philips'le özel bir çalışmayla cephe sistemi geliştirdik ışıkla, cephe aydınlatması için.
Ne güzel. Hı hı.
Ve dünyada bu binanın başka bir örneğini getirin gösterin bana, gösteremezsiniz. Çünkü bu binada her bir pikselle istediğiniz gibi otomasyonla oynayıp isterseniz binada resim çizin.
Çok güzel.
A harfi yapın, T yapın, ne bileyim bayrak, mesela burada bayrak koymuşlar.
Ne güzel.
Ya da bir akşam kırmızı, bir akşam yeşil yapın.
Hı hı.
Binanız ama gündüz böyle.
Şahane.
Bu Erbil Media City binası mesela, bu da ses getirdi.
Çok hoş.
Yani Fortina'nın Malta'da ses getirdi. Bu proje burada ses getirdi.
Ne güzel.
Türkiye'de yine işte biraz önce gösterdiğim Sabri Paşa Şehit'in o Artaş Kule, karşıdaki kuleler. Yani yaptığımız her işte profesyonelliği, en üst düzey kaliteyi ve en önemlisi insanlığı en önemli tutuyoruz.
Tebrikler.
Bizim için insanlık çok önemli, etik değerli.
Etik değerler, değil mi? Güvenilir olmak, bir fark yaratmak.
Evet, güvenilir olmak. Zaten kazandığımız en büyük şey, babamız müteahhit oldu o 2011 yılından sonra müteahhitliğe geçti. O benden çok daha fazla para yaptı ama bizim şöyle diyebilirim, yani Allah'a şükrettiğim en güzel konu, bütün 35 yıl içinde öyle dostlarım oldu ki hangi sektörü derseniz bizim alanımızla ilgili en üst düzeyde en iyi insanları tanıma fırsatımız oldu ve bunu kazanma, yani bir telefonumuzla 50 ton 100 ton malın fabrikamıza gelmesi güveni aslında hayat boyu çalışıp, ben İngilizce İktisat mezunuyum.
Siz daha böyle niş alanlar. Ne güzel. Çok güzel. Bunu kazanmak çok önemli. Ne güzel.
Amerika'da işletme master'ım var. Ama size şunu söyleyeyim. Ne üniversite ne eğitim İnsanlığın, yani insan olmanın değerlerini sağlamıyor.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
İnsan olmanın değerleri karşınızdaki kişiye sadece rütbesiyle, zenginliğiyle, fakirliğiyle değil, apoletler giderek bakmanızla oluyor.
Değil, o apoletler gider. Önemli değil onlar.
Benim de açıkçası çevremdeki her insan beni öyle tanır.
Ne güzel.
Piyasada da öyle bir güvenilirliğimiz de Allah'a şükür olduğu için şimdiye kadar kimseyle bir kavga, gürültü şeyimiz olmadı.
Ne güzel.
İşimizi de en üst düzeyde gerçekleştirdik ve tüm referanslarımızda herkes tüm referanslarımızdaki mal sahiplerini arayabilir. Bizim güler yüzümüzü sadece insanlar anlatır ve işimizdeki en üst düzey kaliteyi ve cephedeki yaşadıkları rahatlığı yani. Bu çok önemli.
Ne kadar güzel. Çok tebrik ediyorum. Taşkın Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Sağ olun.
Programımızın sonuna geldik. Son olarak Türkiye'de ve yurt dışında iş yapmanın farkları.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi açıkçası Türkiye'de iş yapmada Türkiye'de daha büyük bir rekabet alanı var. Şimdi insanlar yurt dışında iş yapmayı biraz daha zor görüyorlar. Neden? Çünkü benim kariyerim ta başından itibaren yurt dışında geçti. 25-30 tane ülkede hem fuarlar hem yaptığımız projeler, Orta Doğu'da, Cezayir, İran, Irak, Avrupa'da, Malta, Almanya gibi ülkelerde, Arnavutluk gibi yerlerde birçok projeler yaptık. Dünyanın her yanında gezme imkanım oldu. Ama şimdi baktığınız zaman Türkiye içindeki sistemde rekabet çok üst düzeyde ve ekonominin şartlarına göre rekabet de değişiyor. Dolayısıyla biz de dedik ki biz ağırlığımızı hem yurt içi hem yurt dışı eşit dağıtalım. Yurt dışındaki ağırlığımızı daha fazlaya çevirdik son 3-4 sene içinde ve bunun karşılığında da zaten 2022 ve 23 yıllarında biz bunun ödülünü de karşı fazlasıyla almış olduk yani.
Ne güzel. Bizi böyle gururlandırmaya devam edin. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Daha nice güzel projeler.
Ben size teşekkür ederim. Siz de bizi değer verip çağırdığınız, davet ettiğiniz için.
Şeref verdiniz. Daim olsun başarılarınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok mersi.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.